biraz daha siz bizim sizin yerimizi alabilir misiniz? Bizim yayın evet. danışman Ferit evet. Altınman. Zaten biraz aşağı indirebilir mi misiniz ince? arkadaşlar? Şimdi önce teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok. Ee, çok geldiğiniz için önce teşekkür ederim. Eee Geçen günlerde bir siyasetçinin çeşitli kendi parti içi hesapları ve e, politikalar çerçevesinde yaptığı çeşitli taktikler, o konuşmada beni de e, söz konusu etti. Açıkçası ben hiç diye almadım benimle ilgili söylenenleri çünkü daha önceden de biliyorum nasıl 367 meselelerinin nasıl ortaya çıktığını. Bugünkü koşullara Türkiye gelirken hangi şartlarda geldiğini dolayısıyla hiç ciddiye almadım. Ama üzülerek görüyorum ki bazıları çok ciddiye almışlar ve hatta e, bazı arkadaşlar doğru saygı seviyesini de aşarak neredeyse benim ne yapmam gerektiğini, ne söylemem gerektiğini nasihat edecek kadar da ileri gittiler. Buna çok üzüldüm. Başka bir noktada şu: uzun bir süredir bazı çevreler, bazı siteler, sosyal medyada başta ben olmak üzere AK Parti'nin gerçek öncüleri, kurucuları, onun içeride dışarıda başarısında itibarında çok büyük emeği geçmiş arkadaşlar hakkında ağza gelmeyecek laflar, küfürlere varan söylemler, her türlü ahlak dışı davranışlar, edep dışı. Doğrusu bunları da nasıl organize olduğunu dünya alem biliyor artık. Bunun karşısında da sukutu gerçekten çok üzüntüyle karşılıyorum ve kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Bunları söyledikten sonra şunu söylemek isterim. Ben 7 sene tarafsız olarak Cumhurbaşkanlığı yaptım. Sonra ayrılınca da günlük siyasete girmeyeceğimi bir defalarca söyledim. Ama tabii ki bütün birikimimi, bilgimi, tecrübemi Bunlar da yeri geldiğinde ülkem için paylaşma sorumluluğum var. Bunları yeri geldiğinde ülkemizi yöneten değerli arkadaşlarımla baş başa gelerek paylaştım. Yeri geldiğinde de kamuoyuyla paylaştım. Bu şekilde paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdi baktığımızda ülke zaten yeteri kadar kutuplaşmanın ve seçimlerin yorgunluğu içerisinde. Onun için Türkiye'nin önüne bakması gerekir. Türkiye'nin önünde çok önemli meseleleri var ulusal çıkarlarını tehdit eden gelişmeler var. İçeride bir sürü ekonomik beklentiler, sorunlar, halkın ihtiyaçları var. Herkesin şimdi buna yönelmesi, bunları çözmek için uğraşması ve bu uğurda da elinden gelen her şeyi yapması gerekir. Bu çerçevede muhakkak ki hükümete yardımcı olmak gerekir, diğer sorunlara yardımcı olmak gerekir ve Türkiye'nin bütün bu zorlukları aşması tarihinde ilk defa ciddi ciddiye kaldı yetkiler var yurt dışından kaynaklanan. Tüm bunları aşmak için büyük bir e, beraberlik içerisinde soğukkanlı şekilde hareket edilmesi gerekir. Bu fikirlerimi bu şekilde paylaşırım. Ama onun ötesinde birçok polemiklere sokmak için uğraşanlara da doğrusu hiç ciddiye almam, dikkate almam. Hepinize çok e, teşekkür ederim. siyasete dönmek gibi bir daha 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 bir davet olursa alır mısınız? Tamam arkadaşlar. Tamam efendim. Tamam efendim. Deha nerede? Deha.